Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
Ne aldın sen bugün?
Bir sürü alışveriş.
There's something that'll have what you
Her zaman gibi alışveriş.
Pazar alışverişi.
need.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz. Sizinle birlikte bugün alışveriş vlogu başlattım. Ee, aslında iki günlük bir vlog olacak büyük ihtimalle. Bugün pazar alışverişine çıktık. Vaktimiz olsaydı böyle büyük bir market alışverişi yapacaktık ama maalesef vaktimiz kalmadı. Çünkü hemen hazırlanıp farklı bir yere gideceğiz. Bugün arkadaşlarımızla birlikte büyük bir organizasyon düzenlendi. Oraya gideceğiz. Benim de acil bir mercimek köftesi yapmam gerekiyor ama maalesef saatlerimiz beşe geliyor. İnşallah yetiştireceğiz. Hızlıca yapalım. Şimdi neler aldık hemen onları da göstereyim size. Önce bir şu montumu bir çıkartıp kurtulayım. Evde hiç yumurta kalmamıştı. İlk olarak şöyle bir yumurta aldık. Bu indirimdeydi ama bilmiyorum indirim mi değil mi? Large numarası elli üç T L'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Hızlıca bakalım neler aldık. Şöyle birazcık muz, maydanoz, şöyle marul. Artık kış geldi. Kış salatalarımız için salata malzemesi aldık. Ben üç günlük bir kabak detoksuna başlayacağım tekrardan. O yüzden şöyle bir kabak aldım. Dolabımda da vardı. Bana yeter. Yetmediğinde eşim tamamlar. Sonrasında domates aldım. Şu kadar. E, iki adet roka aldık. En uygun fiyatlı rokaydı arkadaşlar. Tanesi iki buçuktu. Bu iki tanesi böyle bir poşeti beş T L. Bu sıralar sabah kahvaltıda çok seviyorum. Sonrasında şöyle yine e, havuç vardı. Şöyle turp vardı. Bunlardan azar azar aldık. Biber indirime girmişti. Şu kadar bibere beş T L verdik. Bayağı iyiydi. Sonra soğan yoktu. Ya koskoca pazarda soğan bulamadık. Şöyle bir tane soğan aldık. Şimdi ben mercimek köftesi yapacağım için bana gerekli. Bunları hızlıca bir kenara koyayım. Eşim bunları yerleştirsin artık. Şimdi ben hemen mercimeği alayım şuradan. Mercimeğimi gitmeden önce şöyle güzelce haşlamıştım. Bu arada tipime de aldırmayın. Birazdan evrim geçireceğim. Ee, aceleyle evden çıkmak zorunda kaldım. Geç kalıyorduk yoksa. Şöyle bir bakalım. Şimdi ben bunu kavurma usulü yapacağım. Nefis yemek tarifleri var biliyorsunuz. Oradan bakıp kendim de bir şeyler ekleyerek hızlıca hazırlayacağım. Bu arada evimizde bir değişiklik oldu. Instagram'dan takip edenler biliyordur ama takip etmeyenler bilmiyordur. Evimizde yeni bir üyemiz var. Hamur yoğurma makinesi aldık. Bununla ilgili de video çekeceğim. Kullandıkça çekeceğim ve birleştirip güzel bir sonuç elde edip sizinle bir video paylaşacağım. Bu köşem bayağı doldu gördüğünüz gibi. Hepsini de kullanıyorum.
Yani iyi ki de almışım dediğim şeyler. Şimdi hemen mercimek köftesine geçiyorum. Yemeğinize ek olarak hüngür hüngür ağlamayı unutmayın arkadaşlar. En büyük lezzeti bu veriyor. Soğan yaptım ve <laughs> çok kötü oldum. Böyle resmen nefesim kesildi. Benim de aldığım soğan çok acıymış.
Hayırlısı.
Vallahi böyle şeyle aldık.
Kızım niye o soğandan aldın? Açık soğanlar vardı iki tane yarım ya. Dolapta.
Aha, onu görmedim vallahi hayatım. Şey aldık.
Vallahi iki tane açık soğan vardı ya.
Çuvalla aldık.
Baksana. Bir tanesi burada, bir tanesi saklama kabında olması lazım.
yetmiş beş lira mıydı? Hmm. Kullanırım ya. Zayi olmaz, ben bir şey zayi etmem.
Ben şey yaptım kokmasın diye de bak.
Görüyor musunuz siz benim kocamı ne yapmış? Kokmasın diye böyle streçlemiş. Teşekkür ederim.
Sen benden ne istiyorsun şimdi?
Hayatım bana biraz maydanoz, biraz yeşil soğan, biraz da değil hatta bolca doğranacak.
Aşkım bura halinde nasıl nasıl iş yapabiliyor ki ben?
Ben sos hazırlıyorum. Dağınık değil biliyor musun aslında orası? Yeşillikler var ya, onlar yerleşmedi. Şöyle büyük bir şey çektim. Çift ölçü yapıyorum ben. Böyle e, soslu yapacağım. E, biber salçası, domates salçası, baharatlar. Çok güzel olacak inşallah. Yumurtayı mı dizeceğim?
Hı hı.
<laughs> Kameraya girmemek için de çaba gösteriyor.
Bir Kadir Ezildi olamam yani.
Neydi olamazsın?
Kadir Ezildi olamam yani.
<laughs> Keşke olsan <laughs> çok güzel olur. Ama güzel olmaz ya. Ben o kadar temizlik sevmiyorum.
Yok abi Kadir.
Aşırı titiz olamam yani.
Kadir Ezildi.
Günler sonrasından tekrardan merhabalar. Uzun zamandır market alışverişine gideceğiz demiştim. Hatta videonun başında da söylemiştim ve biz hala gidemedik arkadaşlar. Havalar çok fazla soğudu ve ben aşırı bir evcil bir insan oldum. Evden çıkmayı hiç istemiyorum. Şurada görüyorsunuz çamaşırlar asılı. Misafir odama üzüm serdim. Kayınvalidem biraz üzüm vermişti. Biraz havalansın istedim. Serdim. O yüzden de çamaşırları buraya aldım. Ee, evcil bir insan oldum. Aşırı ev seviyorum. Hiçbir yere çıkmak istemiyorum. Çok farklı bir psikolojiye <laughs> döndüm hayatım. Ee, dedim ki artık yeter, çıkalım. Çünkü eşim gündüze dönüyor. Gündüze geçerse daha gidemeyiz. Şimdi sizinle birlikte büyük bir market alışverişi yapacağız. Evde bayağı eksiklerimiz var. Ve bu defa eksiklerimiz deterjan grubuydu. İşte tuvalet kağıdıydı, havlu kağıttı, deterjanlar falan, bir sürü eksiklerimiz var işte. Şimdi biz alışverişe gidiyoruz. Hemen böyle hazırlanayım, siz de konuşurken de montumu giyeyim. Soğuk üşümeyelim. <laughs> İlk adresimiz Gross Market oldu. Salçalardaki fiyatlar bayağı artmış. Öncü'nünki yüz on iki lira ama ben Olca istiyorum. Şimdi bir ona bakalım. Şöyle Olca'nınkini buldum. bir kilo altı yüz gramı yüz bir lira. Diğerleri de yüz on iki, yüz küsür. Videomun bu kısmından sonrasını seslendirmeyle devam ediyoruz. Çünkü ben seslendirme olayını çok sevdim. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Burada bazı dikkatimi çeken ürünleri çekmek istedim. Signal'in diş macunlarının dış kaplamaları çok hoşuma gitti. Renk renk resmen. Şu an içim inanılmaz yanıyor arkadaşlar. Ben bunları on beş yirmi T L'ye alıyordum. İndirimden artık indirime de girmiyor. Stoklarım da bitti. Neyse bir sürelik daha var ama fiyatlara bakar mısınız? Aslında normal marketlerde bu deterjan fiyatları zaten fazla düşmüyordu ama A yüz birden çok fazla alıştığımız için o yüzden bize oldukça fazla geliyor. Yumu-, yumoşların fiyatı inanılmaz artmıştı. Yine Bingo en güzeli ve fiyat olarak çok uygun geldi bana. Burada da gördüğünüz gibi fiyat karşılaştırması yapıyorum. Her markette mutlaka bunu yaparım. Bir de bu Porçöz'ün ürünü biz geçenlerde on bir liraya almıştık arkadaşlar. Aşırı indirimdeydi. Eğer indirimde bulursanız alın, çok güzelmiş arkadaşlarım öyle söylemişti. Burada da yine hatırlarsınız izleyenler, yirmi beş T L'ye aldığım ürün kırk yedi kırk sekiz T L olmuş. Gerçekten çok artmış. İki katını gördük resmen diyebilirim. Ve baharat reyonunu çok seviyorum Gross marketlerin. Çünkü bayağı istediğiniz birçok markayı bulabiliyoruz ve istediğimiz fiyatları da bulabiliyoruz diyebilirim. Ben bu markayı tercih ettim. Hem lezzet olarak güzel hem de fiyat olarak en uygun fiyatlısıydı. Tabii buradaki birçok markayı denedim. Bu gösterdiğim markayı da denedim. Ve bir de bu Kento'nun pudingini aldım ama hiç beğenmedim. Böyle sası bir tadı vardı. Bilemiyorum, sizler kullanıyorsanız beğeniyor musunuz, memnun musunuz? Yine aşağı yorumlarda yazabilirsiniz. Ben yine gösterdiğim gibi bildiğimden şaşmayacağım ve ondan aldım.
Marketlerde en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de indirim standı. Hemen kapıyorum ve alışverişimiz bu şekilde. Bakalım bakalım neler neler almışız. Ve marketten geldik. Arkamı görüyorsunuz. Koskoca tezgahı doldurduk. Biz yaklaşık dört aydır falan böyle büyük bir alışveriş yapmıyorduk. Çünkü ben çalışıyordum o süreçte ve çok fazla bir ihtiyacımız olmuyordu. Tatile gittik, düğündü falan derken bayağı bir eksiklerimiz çoğaldı. Ve gitmişken de aldık. Hatta fiyatlar o kadar o kadar e, hayalimizden büyük rakamlar çıkıyor ki çoğundan da feragat ettim. Yani almadım. Markette de çok fazla bir çekim yapmadım çünkü video yeterince uzun oldu diye tahmin ediyorum. Şimdi size hızlıca hemen aldıklarımızı göstereyim. Bakalım neler almışız. Bir de herkesin market alışverişi farklıdır bilirsiniz. Bizimki de dolayısıyla farklı. Bakalım bizim zevkimiz, bizim e, tadını sevdiğimiz ürünler hangileri, hemen market alışverişimize geçelim. Videonun sonunda da ne kadar bir ücret harcadığımızı söyleyeceğim. Öncelikle hemen şu köşeden başlayalım. Gelir gelmez de eşime pilav koydum. Böyle döner falan aldık. Hemen onu bir aparatif yiyelim diye. E, şimdi hızlıca başlayalım. Birkaç market gezdim arkadaşlar. yüz yirmi yüz otuz lira olan bu ürün iki kilo yedi yüz gram olanı yüz yirmi yüz otuz lirayken ben bunun üç litresini doksan dört liraya aldım. Ve bu bana yaklaşık bir buçuk yıl kadar gider diye düşünüyorum. Şöyle bir Vinish, çok memnunum. Aşırı seviyorum. Orada bir alternatif ürün daha göstermiştim. O da yine bazı marketlerde indirimli oluyor. Bilginiz olsun, takip edebilirsiniz. Porçözüm ürününü göstermiştim. Atlamadan izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bu ürünü de aşırı seviyorum. Renkler de çok iyi. Bu ürünler toplamda dört tane market gezildi. Bir Gross, A yüz bir, BİM, bir de Niktaş. Bizim burada olan marketleri gezdik. O yüzden karışık göstereceğim. Normalde ayrı ayrı gösterdim. Bu sefer biraz farklılık olacak. Şöyle A yüz birden bir yumuşatıcı aldım. Bunun çok güzel olduğunu söylüyorlar. Kokusu çok güzel. E, fiyatı yirmi dört lira falandı. E, bazen fiyatlarını hatırlıyorum. Onları söyleyeceğim tabii. Şöyle eşim portakalı çok seviyor. Portakal aldı. Bu kadar portakal kırk T L idi. Biraz bana pahalı geldi ama elma bile on beş lira olmuş. Şöyle bir kakao vardı, indirimdeydi. Bu on üç lira on iki lira falandı. Şöyle bir tane Kenton Antep fıstıklısı var. İçerisinde gerçekten parçaları var. Benim en çok sevdiğim salça Olca. Böyle kısırdır, çiğ köftedir, içli köfte. Aklınıza ne gelirse hepsine ben hazır salça kullanıyorum ve çok güzel oluyor. Ev salçasını yemeklere kullanıyorum. Bir tane nar ekşisi aldım. Bunun fiyatı da yirmi dört lira, yirmi beş lira falan bir fiyatı vardı. Olca salçamız yüz bir T L idi. Çekmedim, orada söyledim sanırım. Şöyle Gliss'in saç açıcısı, aşırı memnunum. Çok seviyorum. Bu Gross Market'te elli liraydı. A yüz bir'de yetmiş liraydı arkadaşlar. O yüzden ben araştırma yapmayı çok seviyorum. Şöyle bir çay aldık. yetmiş sekiz lira gibi bir fiyatı vardı. Bazılarının fiyatlarını hatırlıyorum yani. Baya baya hatırlıyorum.
Şöyle bir pul biber aldım. Bunun yarım kilosu otuz beş lira falandı. otuz küsürdü yani. Bim'in en sevdiğim e, süngerlerinden biri şöyle bir sihirli sünger. Bu da beş küsürdü. Bir tane Milka çikolatam var. Çok seviyorum bunu. on üç lira on iki lira falandı. Bu A yüz birde Milka çikolatalar daha uygun fiyatlı oluyor. Haberiniz olsun. E, şu ürün de A yüz birde indirime gelmişti. yetmiş T L. Eşimin en çok kullandığı üç bıçaklı diye geçiyor. Ve aşırı memnun. Bilginiz olsun. Bir ay falan gidiyor bir tanesi. Şöyle yarım kilo Koska'nın bir tahini var. otuz T L'ydi bu. otuz bir lira falandı fiyatı. Biz Bim'in bulgurunu çok seviyoruz. Şöyle iki adet pilavlık bulgur aldık. Bunların da tanesi on beş buçuktu. Şöyle bir tane gold kahve otuz T L. Çok fazla artmış fiyatı. Bir tane süt beyazlatıcı, kahve beyazlatıcı da geçiyor. Bu da yirmi ya da on beş lira gibi bir fiyatı vardı. Şöyle yine arkada görüyorsunuz süt aldık Bim'den. on beş buçuk liraydı bunun fiyatı. Ben genelde videolarımı fiyatlı yapıyorum çünkü fiyat hafızam çok kuvvetli. Görüyorsunuz. Şöyle bir cips aldık. Akşamları aperatif olarak yeriz diye güzel oluyor yoğurtla falan. Bim'in o da tavsiye ederim. Yine şöyle bir e, jilet aldık. Bunun içinden de dört adet çıkıyormuş. Bu da yüz küsür liraydı. Bu bayağı pahalıya geldi bize. O indirimdeyken o yüzden hemen bir tane daha almak istedik. Şöyle A yüz birden hemen bir kaşar aldım. Bu kaşarı da çok seviyorum. Ben çok memnunum. Sizi bilemiyorum. Bu da yüz on yedi T L'ydi. Her zaman kullandığım şu mikrofiber bezler var. Görüyorsunuz aşırı renkleri değişmiş ve çok tatlı olmuş. Bunun fiyatı ne kadar kameraya yaklaşıyorum. Bunun fiyatı da otuz lira ya da yirmi küsürdü ama otuz lira olması lazım. Bayağı artmış fiyatı. Bir anda bu kadar değildi. Şöyle bir tane sucuk aldık. Gross Market'ten kiloluk olarak satılıyor. Bir tane yeşil çay aldım. Doğuş çay en uygun fiyatlıydı. on bir lira falandı. Diğerleri on sekiz on dokuz lira arası değişiyordu. Şöyle Gross'tan yine tatlı toz biber aldım. Ee, sonra baharat aldık. Bayağı evde baharatımız eksikti. Hızlıca bakalım. Şöyle bir adet tarçın. Orada bahsettim. Bazıları uygun. Şöyle kuş üzümü. Bazıları da çok pahalıydı. Marka marka değişiyor. Şöyle bir karabiber. Şöyle de bir de kimyon aldık. Baharatlarımızı bayağı stokladık. Sonra bir tane şöyle Doktor Oetker'in pudingini çok seviyorum ben. Akşam evde canım tatlı çektim. Hemen puding yapıyorum. Güzel oluyor. Şöyle bir tane yaprak döner aldık. Leziz Hanım bunun fiyatını bilmiyorum. Ee, şöyle bir tane kraker aldık. İşte birkaç tane akşamları canım sıkıldıkça yemek için. Sürekli telefonum çalıyor ve kesmek zorunda kalıyorum. Ee, şöyle sakız seviyoruz biz. Falım sakız aldım. Şöyle bir tofit aldım. Bunu da çok severim. Hoşuma gidiyor. Şöyle tuz aldım. altı T L. Ee, bir tane esmer çiğ köftelik bulgur. Bir tane de şöyle A yüz birin pilavlık bulgurunu denemek istedik. Bir tane de bundan aldım. Ee, bir tane yine A yüz birden aldık sanırım. Şöyle bir tane yok. Bir ha, A yüz birde elli beş liraydı bu tahin. Tahinimiz kalmamıştı. Pekmez de güzel oluyor. Şöyle bir tane de benim e, kibrit kıvırıcım var ve içinin aparatlarını kaybettim. Yenisi olsun istedim. Hem de şöyle bir tane aldım. Bu da on bir lira falandı.
Yine sakızımız var. Şimdi fark etmişsinizdir ki biz böyle çikolatadır, abur cuburdur çok fazla almıyoruz ve e, onun yerine çok farklı bir şey aldık. Eşimle birlikte hurmayı çok seviyoruz ama ne kadar almış olabiliriz ki? Düşünebiliyor musunuz? Bakın şimdi şok olacaksınız. Böyle bir sürü kutu kutu hurma aldık. Bu hurmanın fiyatı on iki yetmiş beşti. Ramazan'da çok fazla artıyor. Yazın çok artıyor. Şu an bayağı uygundu. O yüzden bayağı aldık. Ee, buna Medine hurması mı diyorlar? Bir şey diyorlar ama hatırlayamadım. Bir de ben bunu da seviyorum kahvenin yanında. Bir tane de bundan aldım. Bu da sekiz buçuk lira falandı. Bayağı fiyatı düşmüş. Çok şaşırdık. O yüzden de bol bol aldık. Çikolata yiyeceğinize bu tarz şeyler yiyebilirsiniz, tüketebilirsiniz. Bir de şöyle arkada görebiliyor musunuz? Kamerayı çevireyim. Bu şekilde Famila'nın e, tuvalet kağıtları vardı. Bunun kırk adeti yüz yetmiş T L'ydi. Bize bayağı aylarca gider. O yüzden bunu tercih ettik. İşte normal tuvalet kağıtlarıyla arada biraz fark vardı. Fiyat farkı vardı. Bu daha uyguna geliyordu. Sonra bir de Papya'nın bu kağıt havluları indirime girmiş. Önceden on T L indirime giren ürün şu an kırk bir T L. Her şey neden bu kadar pahalı diyoruz ama dört katı artmış. Yani bu kadar olur. Neyse. Sonra bundan iki adet aldık. Yine evde bulunsun çünkü her an bitebiliyor. Arka tarafta görmediğiniz birkaç parça ürünüm ve yine burada dört adet suyumuz var yerde. Onu çıkartmadım. E, bu şekildeydi alışverişimiz. Sizin için fiyat analizi yapmak istedim. Birkaç market gezip alırsanız bazı ürünleri daha iyi olur. Tabii bazıları önemsemeyebilir, aman ne olacak diyebilir ama şöyle düşünün, bir tane e, finish aldım doksan liraya, yüz otuz yüz kırk lira vereceğimi o aradaki rakamı arkamda bir ürün almış olabiliyorum ücret vermeden. Çok çok iyi bir şey. E, buradaki aldığımız ürünlerde tahmini iki bin küsür tuttu. Arkada dediğim yine ve yine hani aldığımız özel şeyler de oluyor. iki bin küsür tuttu ama küsuratını hesaplarım ve başlığa yazmış olurum. Bu şekilde bu videomuzun başında bir büyük gün organizasyonu izlediniz. Böyle marketlere gittik, alışverişler yaptık. Sonrasında evet hazırlıklar yaptık. Bayağı güzel bir video oldu. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ben şimdi bunları yerleştirmeye başlayayım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.